Hepinize merhaba, M2 Family, ben Muhammed.
Ben de Musa. Oha demezsen kazanırsının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bizi Instagram sitemizden takip etmeyi unutmayın ve bu videoya sizlerden 50.000 like bekliyoruz. O halde hadi geçelim.
Evet.
Hop geç.
Geç.
Şimdi bu challenge'ın tek kuralı vardı. Herkesin 3'er tane canı var. O 3 canınızı güzelce kullanın ve videonun sonuna kadar bizden birlikte gelin. Hazırsanız.
Videonun kazananı belli bence.
Hiç bunlar var. Hep aynı şeyleri konuşuyorsun.
<laughs> Hayır.
Sonra yeniliyorsun. Bir şey anlamıyorum ben.
Hiç oha demeyeceğim. Aa, tavuk nasıl yumurtluyor mu bu?
Oğlum ne izletiyorsunuz lan bize?
Onu. <laughs>
Abi senin ben tipini yiyeyim ya.
Abi bizim ödümüzü kopardın ya. Dedik bize tavuğun yumurtlamasını mı izletiyorlar dedik. Hele nasıl gülüyor ya. Hele şuraya bak. Komik değildi ama abi yani.
Evet, gerçekten de.
Güldük ama bozulma diye güldük. Rahatlatıcı video mu bu?
Ma.
İşte bu adamın, işte istediğim rahatlatıcı videolar bu abi ya. Böyle gelin bana. Devam.
Bu gerçek mi?
Ablam karnında sanki bir stadyum var.
Yani.
Sanki 10 tane çocuk doğuracak mısın gibi.
Harbiden lan.
Oha yerinde bence bir maşallah hak ediyor ya. Daha doğrusu sen tek başına yapmadın. Abimiz de yardımcı olmuş ama. O ne öyle ya?
Bana hiç gerçekçi gelmedi o az önceki.
Musa var var. Bir 300-400 doğuracak gibi baksana.
Vallahi bir futbol takımı çıkar gibi oradan.
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Limuzinle karavanın içinden geçti. Bir daha izlemek istiyorum. Limuzin karavanın içinden geçti. İşte siz de like'ın içinden böyle geçin ya. Şu like tuşuna basın basın, çekinmeyin. Beleş. O like'ı göreceğim. 50.000 like yapıştırın videoya.
Aynen. Bu ne yapıyor?
Ya bu nasıl cesaret ya? Cesarete bakar mısın ya?
Olmak istediğim ortam. Cidden bu ortamda olmak istiyorum.
Bu ne lan böyle?
Abim yalnız o ev kedisi değil, haberin olsun.
Ya bizim evdeki kediye ben dokunurken beni her an böyle tırmalayacak diye ödüm kopuyor. Adam orada çitayla öpüşüyor, çitayla.
O da kedigillerden, sen de kedigillerdensin.
Bak şuraya. Ne diyorsun bu duruma? Bu duruma ne diyorsun?
Miau diyor. Beni sal diyor.
Ne diyorsun bu duruma? Ben seni öperken sen beni tırmalıyorsun bak. Abilerin amcaların ne yapıyor bak. Ne kadar uslu duruyorlar. Ya kıyamam kıyamam. Hadi götür götür.
Ah, benim kalbim duracak şu an. Oha. Ah.
Oo arabanın gitti. Amasörü mamasörü de aldı. Gitti güzelim araba.
Lan nasıl çıkıyorlar oğlum bunlar?
Oha dememek için kendimi zor tuttum. Bence burada birçoğunuz oha dedi. Adamın kafası üstünde insan var ve bir de merdiven çıkıyor.
Başımın üstünde yerim var dedikleri bu olsun. Aha. Bunu görmüştük sanki.
İftarda Musa işte.
Evet doğru.
Böyle ağzını lopur lopur yemekleri atıyor.
<laughs> Ne, ev mi taşıyorlar?
Vallahi 10 numara sistem.
Harbiden ha.
Canım mı sıkıldı? Çağır böyle 100-200 kişi. Abi benim evimi bir deniz kenarına doğru taşır mısınız diyeyim.
Evet.
Gidin evinizi deniz kenarına taşıyın, bitsin gitsin. 10 numara sistem.
Mesela sen olma diyor. Mesela yamulmuş. Tekrar mahalleyi topluyor. <laughs> Oh.
Arada rahatlatıcı videoların çıkması güzel oluyor ya. Çok iyi.
Evet. Bu arada videonun içinde eğer kaçırırsak veya abim oha demiş ben fark etmedim veya da ben oha dedim abim fark etmediyse yorumlarda belirtin. <gasps> Oo! Lan! Zor tuttum kendimi oha dememek için.
Evet buyurun, dalından keçi koyun buyurun.
Evet. <laughs>
Dalından geldi taze taze.
İlk defa balık. Ne? Ne? Telefonu gitti.
Oh. Telefon attı.
Yanlışlıkla telefonu attı.
Mal.
Oha. Ah! Yanlışlıkla oha dedim. Oha dedim. Bunu yapmamalıyım. Kendimi affetmiyorum. <laughs> Hayır.
Ne ne ne. Ah ya nasıl boşuma geldi ya.
Ah ya nasıl boşuma geldi ya. Ah!
<laughs> Ya oğlum beleşti ya.
Lan!
Tembel ya. Teneke ya.
Sırtında taşıyor lan onu.
<laughs> Yorulmuş. Bu şey değil mi ya? Cuma çıkışı okuldan çıkınca biz.
<laughs>
Onu gibi değil mi?
Okey.
Okay.
Okay.
Evet, geçenki videoda abone olmayanların yüzdesini göstermiştim.
Evet.
Bakalım bu videoda kaç kişi abone olmuş, kaç kişi izleyip gitmiş.
Aynen öyle.
O izleyip gidenleri bir gün yakalayacağım ben, beklesin. %72'si izleyip abone olmadan gidiyor. Buradan %72'ye sesleniyorum.
Ay.
Lütfen bakın lütfen. Abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Buradan da o %27 bak. O 24 27 olmuş galiba hatırladığıma göre.
Birazcık artmış sanki.
Birazcık artmış. Yeni gelenlere de hoş geldin diyoruz. Gelin sizlere bir sarılalım.
Al işte.
Oğlum bu hayvanları anlamakta zorluk çekiyorum ben ya.
Senin neden alıp veremediğin nedir?
Direkt hoşuna gidiyor, rahatlıyor.
10 numara taktik.
<laughs> Genellikle zaten bunu kullanıyorlar ya çoğu yerde.
Abi bir şey diyeceğim. Biz ne challenge yapıyoruz şu an? Ne challenge yapıyoruz biz şu an?
Oha.
Aha oha dedik, bir kalbi gitti. Hadi aha yandın yandın. <laughs> Ne yani yanlış? <laughs>
Seni gidi uyanık. Ha ha, sen beni kandırdın.
Oha.
Dedin gel buraya. Gel buraya. Musa böyle daha...
Bak %50 %50.
Yo yo oha böyle yaptı. Musa böyle daha iyice icatlara dayanamıyor.
Hayır ben böyle bir şey görmemiştim daha önce galiba.
Bak şu bardağın altında bir düğüm, bak düğmesi var, tamam mı? Düğmeye basıyor, bardağın altında böyle bir fırfır dönüyor.
Evet. Çok güzel. Bir tane bak bir arkadaşım bana bunu hediye etsin. 40 yıl arkadaşlık kurarım.
Son bir canın kaldı Musa'cığım. Oğlum nasıl cesaret ediyorsun sen öyle ya? Ben var ya onu şu an yapsaydım kafa üstü yere çakılmıştım. Ama güzel bir şey, eğlenceli bir şeye benziyor.
Bence de eğlenceli bir şeye benziyor. Adam jet ski ile motor yapmış.
Yaparlar. Hı, ne?
Adam futbol oynuyor oğlum kaykayın şeyin orada.
Yani yeteneklidir Musa'cığım. Oha demeyeceğim. Bir de rövaşata çekiyormuş.
Ben o kameramanın yerinde olsam kalkar döverdim.
Oy. Fatma senin güzelliğine bak ya.
Yine kendimi tuttum. Kardeş ne yapıyorsun?
Gitti güzelim saçlar. Abicim sen niye öyle yaptın? Bak ben bu videoyu izlerim, tamam mı? İşler acısı var ya bak.
Sonuncusu alıyor.
Ağlarsın, oturup ağlarsın.
Yapma be. Ah.
Ah be karınca kardeş be. Dost kazığı yedim be. Biz okulda böyle halat çekme yarışması yapıyorduk, tamam mı bir ara? Bizim karşımızda böyle öküz, böyle demirden adamlar vardı. Oğlum nerede?
Ne?
Oo,
Ben bir şey söyleyeyim mi? Aşırı havalı.
Oha dememek için kendimi zor tuttum.
D hak etti.
Hayır bir şey diyeyim mi? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bak şuraya bakar mısın? Abiler dedim ki başka birileriyle galiba çekişiyorlar böyle halatı.
Dedim ki başka birileriyle galiba çekişiyorlar halatı.
Şuraya bakar mısın ya? Bir de iri yarı adamlar ha. Kaslı maslı.
He.
Öyle zayıf mayıf da değiller. Ya beni var ya bunlar ayrı güldürüyor biliyor musun? Böyle saçlarıyla falan oynuyorlar ya. Çok iyi ya. Bir yandan rahat açı değil mi? Abi ne güzel 2 dakikada saçın yeni bir şekil aldı. Demin yoktu şimdi var.
Harbiden. Harbiden lan.
Ne?
Hayır tamam anladım. Tamam.
Ne var ki altında oğlum, baksana şuraya, ne var altında?
Bir şey yok mu lan?
Altında şu an bir şey yok.
Var. Var ya şey. Böyle yapıyorlar ya.
Ne şu şu şu.
Lan böyle basıyorlar ya. Şu.
Ha doğru be, denizin üstünde koşup koşup üstüne bir anda basıp uygulayıp kalkıyorlar, uygulayıp kalkıyorlar, sonra öyle kendi kendine gidiyor.
Aynen. Ha. Ne?
Tamam anladım ben de onu, doğru. Aa yok oğlum, altı bomboş Musa'cığım.
Ama yani benim kafamı karıştırıyor bu adam. Instagram'ı bende niye kullanıyor lan bu? Ciddi diyorum, benden daha iyi kullanıyor Instagram'ı.
Bu arada Musa'nın Instagram'ı takip edin de gitsin Instagram'ını adam teşekkürler.
Abi dedi.
Adam akıllı Instagram'ını kullansın. Siz takip etmiyorsunuz diye bu çocuk Instagram'a girmiyor ya. Diyor ki beni kimse takip etmiyor abi yapıyor.
Aa.
Vay be. Lan neler görüyoruz. Bunlar hayatı yaşıyor, biz izliyoruz be. Botoks yapan bir balık. <laughs> Musa işte kalbimi verdim ellerine, sen de böyle paramparça ettin be kardeşim be. Nasıl kıydım falan diye.
Ben yapmamışımdır <laughs> bence.
Tribe giriyorum. Oh. Ana! Halı var mı ana? Halı verin, halı halı. Halıları böyle yapmayı çok seviyorum ya. Heh.
Hop. Balık balıklama atladı şu an. Ha?
Balık nasıl balıklama atlıyor?
Niye o isim ona ait değil mi? Balık balık diye bir şey olmasa sen balıklama diye atlayış bilebilir miydin?
Bak bak şimdi şovu izle şovu. Helal olsun lan. Cidden var ya.
O kamyonda bir servet yatıyor mesela.
Aa!
<laughs> Bur ablam. Bu kadar.
Oğlum helal olsun be.
Easy.
Ya sen bunu nasıl oha demedin be Musa?
Bilmiyorum.
Beyzbol sopasıyla basket attı be.
Senin demeni bekledim.
Onu var ya alacağım birisinin suratına lök bir koyacağım.
Aynen.
Tam öyle duruyor ya böyle. Tam öyle o kıvamda.
Kesin.
Bir insan neden arabasını böyle leşçe böyle bir de saçma bir şekilde boyatır?
Aa, böyle bir şey dövme mi yapıyor?
Oğlum kolunu full siyah boyattırıyor bu arada.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bu çok, bilmiyorum şahsen, çok farklı bir şey gibi geldi galiba bana. Çünkü böyle bir dövme yapma şeyi yok galiba.
Bir çakma yanışını izliyorsunuz.
What is...
<laughs>
Bu nasıl oldu lan?
Çok eğlenceli gözüküyordu ama.
Evet. Yuh.
Sen yok mu dedin? <laughs>
Evet de.
Evet. Musa'ya elveda diyoruz. Güle güle diyoruz. Senin canların bitti ve sen elendin. İlk elenen Musa oldu.
Evet.
Musa'nın elendiği bir videonun daha sonuna geldik.
Maalesef.
Evet, Musa elendi.
Bir gün ben bu seriyi kazanacağım <laughs> İnşallah.
Evet, harbiden kaçtı kazanamıyorsun ya? Bir 4. 5. bölüm oldu, hala kazanamadın.
Musa'nın bu seri Musa'nın kazanacağı gün bu seriyi bitireceğiz. Kazanamayacaksın. Hiçbir zaman kazanamayacaksın. Neyse. Sizin de buraya kadar kaç canınızın kaldığını aşağıda yorumlara yazın.
Evet.
Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla. Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging, she icy. Freeze. Photo.